Ya yeter yeter. Ya yeter ya. Bir milyon zarar var ya. Bir milyon, en kötü çiftçinin bir milyon zararı var. Yeter ya. Ya yeter, ailemizin yüzüne bakamıyoruz ya. Yeter ya. Ya arkadaş kaldırın kafanızı ya. Allah aşkına, Muhammed aşkına, Ali aşkına, Hızır aşkına ya. Ya yeter ya. Vallahi yeter ya. Bu kadar olmaz ya. Ya siyasetin bırakın artık, siyaseti bırakın. Önümüze bakalım. Ya arkadaşlar, abilerim, büyüklerim, babalarım, emmilerim. Ya yeter ya. Vallahi yeter ya.